29 kişiye mezar olan gece kulübü yangınında ihmaller zinciri ortaya çıktı. Tadilat kaçaktı. İşçilerin can güvenliği dikkate alınmadı. Facia adım adım geldi. Gayrettepe'de 16 katlı bir binanın bodrum katındaki gece kulübünde çıkan yangınla ilgili soruşturma sürüyor. Tadilat sırasında yanıcı ve parlayıcı maddelerin tutuşması nedeniyle çıkan yangında bodrum katta mahsur kalan işçilerden 29'u hayatını kaybetti. Yangın faciasında pek çok ihmal de gündemde. Tadilatın kaçak yapıldığı ortaya çıktı. Mekanın tek kapısı olduğu öğrenildi. Tek kapılı gece kulübü adeta ateş kapanına döndü. Kaçmak imkansız hale geldi. İçeride mahsur kalanlardan çoğu dumandan zehirlenerek yaşamını yitirdi. Rezervasyonda yoğun talep olduğu belirtilen gece kulübünde çalışmalar son hızla devam ediyordu. Tadilat bayrama kadar bitirilecekti. Ancak loca yapımında çalışan işçilerin kaynak yapmak için kullandığı oksijen tüplerinden biri patladı. Alevler yalıtım malzemelerine de sıçradı. Uzmanlara göre gece kulübünün kapısı adeta baca görevi yaparak alevleri körükledi ve tek çıkışı da kapattı. Gece kulübünün sahibi ise ihmaller zincirini getiren tadilatı facia öncesi sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Paylaşımın yenilenmeye devam ediyoruz notuyla paylaşıldığı belirlendi.
Evet.
Yangın sonrası küle dönen gece kulübüne ait yeni görüntüler de ortaya çıktı. O görüntüler alevler kontrol altına alındıktan hemen sonrasına dair. İtfaiye ekiplerinin soğutma çalışması yaptığı mekanın tamamen küle döndüğü ve hasarın boyutu o görüntülerde net biçimde gözler önüne seriliyor. Öte yandan iki Cumhuriyet Savcısı ve olay yeri inceleme ekipleri yangının çıktığı gece kulübüne gelerek yaklaşık bir saat inceleme yaptı.
29 kişiye mezar olan gece kulübüyle ilgili olay yeri inceleme ekipleri alana geldi. İtfaiyeler ve görevlendirilen müfettişler de alandaki son hazırlıklarını tamamladı. İçeriye girecekler. İçeride yangınla ilgili herhangi bir ihmal var mı yok mu araştırılması ekipler tarafından yapılacak.
Yangında hayatını kaybedenlerin kimlikleri de belli oldu. Kadir Orhanoğlu'nun iki çocuk babası olduğu öğrenilirken Atanur Alada işletmenin aşçısıydı. Ayrıca baba oğul olan Yılmaz Kıhrı ve Akin Kıhrı'nın tadilatta kaynak ustası olarak çalıştığı öğrenildi. Gökay Tevlek'in ise mekanda DJ olarak çalıştığı bilgisine ulaşıldı. Ölenlerin acı haberini alan yakınları Adli Tıp Kurumu'na koştu.
Adli Tıp Kurumu'nun önü yoğundu. Ailelerin acılı bekleyişine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından görevlendirilen psikoterapi destek ekipleri eşlik etti. Öte yandan Adli Tıp Kurumu'nda çalışan personellerin izinleri iptal edildi. Otopsileri tamamlanan cenazeler yakınlarına teslim edildi. Yangının ardından başlatılan soruşturma kapsamında iş yeri sahipleri ile mekanın sorumlu müdürü, işletme müdürü, iş yeri muhasebecisi ve tadilatla ilgili metal işleri sorumlusunun da aralarında olduğu toplam 8 şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınanların dışında 2 kişi ise görgü tanığı olarak ifadesi alınmak üzere polis merkezine getirildi. İfadesi alınan bir kişi şüpheli olarak gözaltına alınırken bir kişi ise serbest bırakıldı. Böylece gözaltına alınanların sayısı 9'a yükseldi. Facianın yaşandığı gece kulübü Masquerade Club geçen yıllarda da yaşanan ölümlü çatışma ve silahlı saldırılarla gündeme gelmişti. Facianın yaşandığı apartmanın yöneticisi de konuştu. Gece kulübü olarak kullanılan alanın aslında sinema salonu olarak inşa edildiğini söyledi. Pek çok kez şikayet etmelerine rağmen sonuç alamadıklarını belirtti.
Her türlü başvuruda bulunduk. Gürültü için şikayet ettik. Şunun için ettik ama hiçbir çözüm alamadık.
Ben de arkaya bir çıkayım.